Sıcak ve soğuk yalıtımı uzmanı Yüksel Sarar İzolierung Avrupa Ekspres'i sunar.
Avrupa'da yaşayan ve karayolundan Türkiye'ye gitmek isteyen yolcularda domuz gribi şaşkınlığı. Siga Telekom GmbH'dan unutulmayacak kampanya. Siga Telekom 10.000 telefon dağıttı. Stuttgart'ta Türkçe ve Türk kültürü derslerinin devam etmesi için imza kampanyası başlatıldı. Duvar resimleriyle Burhan Doğançay ve 14 çağdaş Türk ressamının sergisi Avrupa Ekspres'te. Rotterdam Satranç Vakfı'ndan örnek davranış. 50 adet bilgisayar Türkiye'nin çeşitli köylerine gönderiliyor. Yukarı Avusturya Özel'de bu hafta İstanbul Gold ve Count S araba servisinin başarı öyküsü Avrupa Ekspres'te. Kolay ev sahibi olmanın yolları ve kolay kredi imkanları Deva Altın Öğütler bölümüyle Avrupa Ekspres'te.
Hiçbir şey demiyorlar. Sadece 507 galiba.
Hepsi ve daha fazlası bu cumartesi sabahı Avrupa Ekspres'te.